Discuss in the television, you try to give your best.
Biz sezon başından bugüne kadar yapmış olduğunuz
Since beginning of the season till today,
özveri, mücadele, onurla, kişilikle, karakterinizle hepinize çok teşekkür ediyorum.
I want to say really big uh, thank you for your good character, football, for your good workout, for your, for your serious workout.
Kulübüm adına, Alanya'mız adına, camiamız adına hepinize çok teşekkür ediyorum.
I want to say you thank you on behalf of my name and behalf of the club.
Hepiniz bizim onurumuzsunuz, gururumuzsunuz.
You are, all of you are our honor, our proudness.
Biz bir aileyiz, hepiniz kardeşimizsiniz.
We are family here. Everybody is brother of each other.
Sizlerle gurur duyuyoruz. Lig başından sonuna kadar her türlü mücadele yaptınız, onurunuzla, gururunuzla.
I'm proud of you since from the first whistle of the championship till the last whistle of the championship, you try to give your best.
Hepinize tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum.
You work hard. I want to say thank you very much for everybody.
Hepinize iyi tatiller diliyorum.
Enjoy your holiday.
Ailenize, ailelerinize sevgilerimi, saygılarımızı iletin camiamız adına.
Big greetings, big greetings and regards for your family.
İnşallah en kısa zamanda görüşmek dileğiyle.
So I hope to see you soon.
Hepinizin yolu açık olsun.
Thank you very much. Just have a nice trip.
İnşallah en kısa zamanda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ben de ben de birkaç bir şey söylemek istiyorum.
I also want to say you say as captain, the president was always with us every single uh, second.
Başkanım bizi bu zorlu yollarda yalnız bırakmadığı için, her zaman takıma abilik, büyüklük yaptığı için, bizi hiçbir zaman hep desteklediği için kendisine takım adına teşekkür ediyorum başkanım.
He was always with us. He was always supporting us. He never behaved as a president.
Bravo başkan.
I want to say thank you very much on behalf of my teammates.
Bravo başkan.
Huh?